Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün bir haberim var.
Size çok gözükmüyor.
İstiyordunuz ya hani e, köy videosu, yani köy videosu istediğinizi düşünü, düşünüyoruz biz.
Hem
Ve bugün burada kalıyoruz.
evet, nasıl kaldığımızı yapacağız. Eğer yirmi dört saat çekmemize izin verirse uyurken kendimi çektirmeyeceğim. Üst kata çektireceğim.
Veya şey yaparız. Yatağa girerken pijamalarımızı falan gösteririz. Arkadaşlar kontürümüz bugünlük az kaldı. Onun için daha birazcık var. üç dakika bir saniyemiz var. Yani
Evet, pek de çok değil ama eskisinden daha iyi.
evet. Evet. Tutlarımız. Ay. Arkadaşlar birazcık felaket yaşadık.
Arkadaşlar pardon. Küçük bir düşme oldu.
Evet, bir felaket yaşadık. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar dur, bir şeyler göstereceğim.
Göster.
Evet. Şimdi arkadaşlar gelelim, gelelim, gelelim. Burada eskiden yavru kediler vardı. Hatırlıyor musun Berfin abla?
Evet.
Burada yaşıyorlardı.
Evet. bir dakika on dört saniyemiz oldu.
Neyse boş ver.
Arkadaşlar ben bu Barbie'nin saçını boyadım.
Bitene kadar yapalım. Evet. Az önceki videomuzdaki Barbie'nin saçı.
Evet. Arkadaşlar görüşürüz. Bugün burada kalıyoruz. Baro! Yukarı çıkabiliriz. Çıka. Şimdi bir yere gideceğiz. Kontürümüz kalmadığı için oraya çekemeyeceğiz. Normal canlı yayın yapacaktık ama internet izin vermedi.
Yani
Bakın burası Irmak. İnternet izin verseydi. Ya hepsi internet izin. Abim terlikler kalmış burada. <laughs> Kaç yıl önce kaldı acaba?
kaç yıl önce değil, en son şeydeydi.
Evet. Neydi?
Unuttun mu?
Ha doğru. Arkadaşlar görüşürüz. İki dakika.
Arkadaşlar dur. Ben burada gezerken de video çekeriz. Ama Yeşim kuzenimiz olmazsa. Ama bugün gezmeyebiliriz. Belki dayım gelirse.
Dayım gelmeyecek.
Ya. Ama gelirse bir gün çekebiliriz.
Bahar e, arkadaşlar çok az kaldı kontür. Sıfır dakikaya düşecek birazdan. Görüşürüz.
Size son olarak bir şeyler göstereyim konuşmadan.
Evet kapanıyor arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yok daha kapanmıyor. Arkadaşlar burada çiçeklerimiz var. Hızlı gösteriyorum. Böyle salıncağımız.
Böyle işte.
Buraya dutlar düşsün diye yapıyoruz. Arkadaşlar hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Mutlu kalın.
Kalın.
Hepinize iyi günler, iyi akşamlar, iyi, iyi günler, iyi pijama partileri. Bay bay.
Bye bye.